Merhaba arkadaşlar. Bugün balık yemi ve oyun hamuruyla stres, mini stres topu yapacağız arkadaşlar. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Ee, şimdi burada e, şeyler var, böyle göstereyim. Örnekleri var. Böyle oynanabiliyor. Gerçekten stres topu. Bunlar da balık yemleri arkadaşlar. Göstereyim isterseniz. Şimdi arkadaşlar balık yemlerinden başlayacağım ilk önce. Şimdi ilk önce nasıl yaptım bunu? Yani neyle yapıyorum? Şimdi eldivenin parmağını kesiyoruz. Bir tane parmağını kesiyoruz. İçine ne dolduruyorsak dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi dolduruyoruz. Doldurmaya başlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi katı kutu sesler yapacak biraz. Ama bu stres topu olduğu için normalde öyle olması lazım. Arkadaşlar fileli mileli yapmayacağım. Filesiz yapacağım. Arkadaşlar bu kadar yeter. Şimdi böyle döndürüyorum. Ay çok zor. Bunu döndürmesi. Ah arkadaşlar çok kötü. Uuu. Arkadaşlar elim acıyor. Arkadaşlar. Oy, sonunda yapabildim. Evet arkadaşlar, stres topumuz hazır. Şöyle ponçik ponçik oldu. Uuu, aynı slime sesi gibi arkadaşlar, harika. Oyun hamurlarından daha güzel. Hatta birazcık böyle arkada turuncu böyle böyle bir tane şey var. Oyun hamuru var. Biraz balık yemleri toplayacağım üstüne. Hatta şimdi cupcake yapımı da göstereceğim. Bununla cupcake yapacağım arkadaşlar. Ama ilk önce şununla bir ben biraz topumu yapayım. Evet. Şimdi buradan e, uzun olanlardan bir tane keselim.
Kestik. Bu arada videolarda da evet diyorum arkadaşlar. Ondan dolayı çok özür dilerim. Ya alışmışım artık yani. Kardeşime falan evet diyorum her zaman. O yüzden arkadaşlar videolarda hiç, e, kesinlikle yan durmayı sevmem. Hatta hiç sevmem. Çünkü mesela böyle durunca hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Şimdi size sonra yorumlara bir şey yapmayın diye yazmayın diye. Ve bakın arkadaşlar. Ben içine e, böyle katlıyorum çünkü yer kalmasın diye. Yer kalırsa ya kötü olur. Evet arkadaşlar yaptım. Ah yine evet evet dedim arkadaşlar, çok pardon. Şimdi yine bağlıyoruz. Ah arkadaşlar çok zor. Zor. Ah elim acıyor. Elim acıyor. Of. Of. Arkadaşlar kesinlikle bu videodan sonra benim ellerim şişecek arkadaşlar. Yine yandırıyorum. Evet arkadaşlar. E, yine evet. Evet. Gördüğünüz gibi içinde böyle tanecikler var. Arkadaşlar şimdi cupcake yapacağım arkadaşlar. Yine turuncuyla. Şöyle yuvarlayalım turuncumuzu. Alalım ve bastıralım. Alalım. Alalım. Evet. Arkadaşlar dünyanın en küçük balık yemi. Diğerleri ne kadar arkadaşlar? Onun kadar. Bence böyle yapsak daha hızlı olur. Burada olan hepsini koyacağım. Çikolata parçacıkları olsun. Aynı zamanda bunu iki üç gün kurutmak da lazım. Ki bu hamurlar da kurumuyor ama Play-Doh çok kolay kuruyor. Play-Doh da kalitesiz. Kaliteli gözüküyor ama herkes ondan alıyor ama bence pişman oluyorlar. Fark etmiyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi biraz şeklini alana kadar pişiriyoruz.
Şeklini çoktan alıyor arkadaşlar şu an. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Böyle. Şimdi bunu camın önüne koyacağım. Evet arkadaşlar, koydum geldim. Şimdi arkadaşlar videomuzu bitirme vakti. Bye bye. Ve bunu kesmeden olmaz. Bunu kesmeden olmaz. Ey. Arkadaşlar sivilce. Hazır mısınız sivilce patlatma videosuna? Şaka tabii ki ya. Oha. Yuh. İçindeki bütün hamurlar çıkacak mı şimdi bunun? Evet, çıkacak mı? Oha. Vallahi mı? Çıkacak mı? Gerçek söyle. Gerçek söyle ya. Neden yalan söyleyeyim ben sana? Of. Tamam, şimdi hepsini çıkarmaya çalışıyorum. Tamam. Çıkarıyorum. İşte çıkardım. Bunlar da çıktı ki. E hepsi işte bak, bu kadar da kalsın. Video için yani. Sırf video için. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bye bye. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.